İyi haftalar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Majör Merkez Bankaları dedik.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Önemli bir haftayı geride bıraktık. Bu haftadan neler bekliyoruz? Dolardaki güç kaybı devam eder mi? Amerikan endeksleri rally devam diyecek mi? Hem geçtiğimiz haftayı hem de bu haftadaki beklentileri konuşalım.
Önemli bir haftayı dediğin gibi geride bıraktık. Onun yansımalarını bu hafta da ve bundan sonraki süreçte de göreceğiz, konuşacağız ama yeni haftaya da önemli bir kararla daha başladık. Çin Merkez Bankası'nın aldığı ters repo noktasındaki faiz indirimi de piyasalarda bir parasal genişleme coşkusu getirdi ek olarak. O da önemliydi. Çünkü bundan sonra hani bir dönem dolar yeni konuştuk ama sanıyorum bundan sonra dolar yuanı da çokça konuşmamız gereken bir döneme doğru evrilecek piyasalar. Bu çok net. Fed'in 50 baz puan faiz indirimi tabii hani her ne kadar piyasa tarafından beklenen tarafı alındıysa da nedenin içini ve etkileri konuşuluyor. Sanıyorum uzun sürede konuşulmaya devam edecek. Hatta tek çekimser üyenin açıklamaları da önemliydi. Fed Yönetim Kurulu üyesinin yaptığı açıklamalar. Erken bir zafer ilanı olmasın ve bizim ikilik enflasyon hedefine varana kadar faiz politikamızda biraz daha nötr, biraz daha ılımlı duruşun korunması gerektiğine inandığım için bu yönde fikir beyan ettim demesi aslında Jackson Hole'de Başkan Powell'ın 70'lere vurgu yapmasıyla aynı eşdeğerdeydi. Çünkü o dönemde de özellikle küresel tedarik zinciri problemlerinin, bölgesel tedarik zinciri problemlerinin Amerika'ya yansıyan süreci, Dünya Savaşı vesaire sonrası öncesi yaşanan sürecin o 29-30 buhranın getirdiği sürecin 40'larda Dünya Savaşı'na evrilmesi, ondan sonra dünyanın değişim göstermesi, sonra Amerika'nın farklı bir rotasyona girmesi ama enflasyonun kaçınılmaz bir şekilde gündemde kalması ve Paul Volcker dönemi. Şimdi aynı sürecin yaşanmaması için her ne kadar 50 baz puanla gelmiş olsalar da Başkan Powell'ın dediği gibi her toplantı faiz indirimi beklemeyin. Her toplantı kendi içinde o günkü dinamiklerle netleşecek, o günkü veri akışıyla ve haber akışıyla netleşecek demesi belki Fed'in kendi bir alan oluşturması anlamına geldi ama an itibariyle 50 baz puanın getirdiği coşkuyu sen de dediğin gibi başta S&P 500 endeksi olmak üzere bütün major endekslerde görüyoruz, altında görüyoruz. Yani Hem emtia tarafında hem hisse senedi tarafında hem de dolar endeksine bağlı olarak kur tarafında bunu gözlemliyoruz. Ama bugün örneğin Avrupa Merkez Bankası yine önemli üyelerinden Nigel, hani yapılan açıklama çok önemli. Nigel'ın hizmet sektörünün enflasyon etkisinden bahsediyor ve çok hani Lagarde'ın dediği gibi 2025'te enflasyon hedefine yakınsayacağız demesine karşın hani ılımlı görüşler de var ki bizim kendi Merkez Bankamız içinde de hizmet sektörü vurgusu sıkça yapılıyor biliyorsun. Ama an itibariyle günün özeti haftaya başlarken küresel risk iştahında rotasyon değişimi var. Bu Fed'in faiz indirim süreci devam ettikçe global piyasalarda da ekstrem bir gelişme olmadıkça bir siyah kuğu tarzında hani bir jeopolitik risk olabilir, bir siyasal risk olabilir, ABD seçimlerine bağlı farklı dinamikler olabilir. Oluşmadıkça piyasalar son çeyreği iyi bitirmek isteyecek. Yani 2024'ü iyi bitirip 2025'e iyi girmek isteyecekler. Bu çok net çünkü istediklerini en sonunda yılın son çeyreğine girerken FED'den aldılar. Yılın başında istemişlerdi aslında beklenti olarak. Mart ayı olmadı Mayıs, olmadı Haziran ama Temmuz'dan sonra söylem değişti. Şimdi eylem geldi. Dolayısıyla piyasa istediğini aldı. Fiyatlamaları da o yönde devam edecek mi? Tabii izleyip göreceğiz. Ama istersen dolar endeksiyle grafiklerimizle yorumlamaya çalışalım.
DXY diyelim, orada 100.4 puana kadar geri çekilmeler karşımızdaydı. DXY'de zirveler 2022'de 114 puanlardı. Sıkılaşma döngüsüyle dolardaki o güçlenmeyi görmüştük. Şimdi tam tersi bir tablo. Hem dolar endeksi diyelim Cüneyt Bey, hem de dolar yen paritesi diyelim. Boş pas geçti, bir faiz artışı yapmadı. Acaba yaparsa carry trade çözülmeleri hala devam ediyor mudur? Bir miktar kalmış mıdır? Kaldıysa bu küresel endeksler nezdine sirayet eder mi? Bunları konuşmuştuk. Hem dolar endeksi hem de Japon yeni diyelim, orada neler yaşanıyor?
Şimdi aslında bugün Yuan'ı da hazırladık grafiklerde. Seninle birlikte onu da yorumlayacağız. O da önemli.
O zaman şunu da ekleyeyim. Çok özür diliyorum. O zaman şunu da ekleyelim. Özellikle son dönemde konuşulan başlıklardan biri artık düşük borçlanma maliyetlerinin Japon yeninde azaldığı ortamla birlikte hala ultra gevşek para politikasının olduğu Çin cephesinde ve Çin yuanındaki o düşük borçlanma maliyetleriyle birlikte artık carry trade'lerin yeni gözdesi Japon yeni yerine Çin yuanı olabilir mi? O zaman bunu da ekleyelim.
Güzel bir soru çünkü aslında ilk etapta da bunu dile getirmiştin. Önemli de bir konu. Onun için de biraz yuan üzerinden çalışmak gerekecek. Bundan sonra grafik anlatırken sevgili Gözde. Hani dolar endeksinde beklenen geri çekilme devam ediyor. Her ne kadar hızlı olmasa da hani yüzlere yakın bir dolar endeksi önemli. An itibariyle hani global okumalarda gördüğüm ki bunu yıl başında da söylemişlerdi. 95 hatta 90 bekleyen kurumlar vardı. Fakat Fed'in ısrarlı şahin duruş sebebiyle dolar endeksi o seviyelere doğru geri çekilme göstermemişti. Uzun bir sürede 102, 103, 104'ler civarında kalmıştı. Zaten aylık bir grafik bu bize gösteriyor bunu. Şimdi artık kanalın alt seviyesi ve önemli Fibo seviyesine doğru geri çekilme ihtimali özellikle Fed'in faiz indiriminden sonra güçlü bir şekilde masada olacaktır. Yüzlerin altında hakikaten önce bir 98'ler sonra bir 95'ler teknik potansiyeldir. Ama tabii burada önemli iki unsur var. Onun da altını çizmek isterim. Fed'e bağlı aşağı yönlü bir dolar endeksi görünümü ihtimal olarak kuvvetli olsa da potansiyel bir riskin fiyatlamasında dolar endeksi aynı altın gibi güvenli liman olarak kullanıldığı için daha önce biz bunu pandemi, Rusya-Ukrayna savaşı ve mini bankacılık krizine gözlemlediğimiz için biraz aşağı yönlü hareketlere karşı yine de temkinli olmak gerekiyor. İkincisi de ABD seçimlerinde henüz öyle bir potansiyel yok, net bir potansiyel yok. Hatta Kamala Harris'in seçilme ihtimali biraz daha yüksek gibi gözüküyor ama Trump'ın gelişiyle daha güçlü bir dolar beklentisi var. Çünkü Trump'ın politikaları güçlü bir dolar temelini oluşturan politikalar. O yüzden hani bir risk ya da Trump'ın seçilme ihtimalinin artması dolar endeksinin arada tepkiler vermesine sebep olabilir. Orada önemli eşik yukarıda 102, 104'ler. Oralar her tepkide görülebilecek seviyeler ama orası aşılmadıkça global ölçekte dolarizasyon süreci ya da doların baskısını konuşmak öyle kolay olmayacak. Hele böyle bir FED varken 50 baz puanla gelip politika faizinde de 2025 noktasında 3-4 aralığını hedefleyen bir FED varken dolar endeksinin daha aşağı yönlü ihtimali kuvvetli olacak. Bu da aslında major endeks, yani pariteler dahil, euro dolar paritesi, dolar yen, sterlin dolar vesaire, onlarda dolar etkisini biraz zayıflatırken gelişen para birimlerinde hikayesine göre güçlü hale dolar karşısında getirecektir. Biraz gelişen ülkelerin merkez bankalarının manevra alanında oluşacak. Bizim Merkez Bankamızın da bu anlamda zaten kendi senaryosunda olan bir süreç bu. Özetle dolar endeksine bu, yani Trump ya da küresel bir problemin dışında aşağı yönlü bakıyoruz ve hedef 98-95'ler ama yine de dediğim gibi arada gelebilecek yukarı yönlü tepkilere de hazırlıklı olmakta fayda var sevgili Gözde. Hemen buradan dolar yen yorumunu kısa geçelim. Grafiğimiz yok ama şunu söyleyeyim. Bence orada pozisyonlar fiyatlandı, 140'lara 139'lara geldi dolar yen paritesi. Ona rağmen hani o kara pazartesinden sonra o tatta bir satış görmedik piyasalarda ya da o yönde bir volatilite artışı ya da bir dalgalanma görmedik. Bu da pozisyonların orada hedge edildiğini, margin call'lardan sonra oluşan o sıkıntının giderildiğini gösteriyor. Orada Japonya'nın tutunduğu tavır da önemli. Yani itinalı gideceklerine dair ve süreci iyi izlediklerine dair söylemleri de önemli olmuştu. Dolar yen dediğim gibi bir daha dengeli bir seyir bizi bekliyor. Aşağıda 140'lar, 139'lar, yukarıda 145 pivot, 145 pivotun üzerinde gelebileceği maksimum seviye artık 148-150'ler olur. O 160'lara dönmesi çok ekstrem bir gelişmeyle mümkün olur diyelim. Oradan Yuan'a geçelim. Grafik çalıştığımız süreç. Senin dediğin gibi çokça okumalarda dolar yuan paritesi öne çıkıyor ve yuan'ın yeni bir carry trade imkanı sunduğu, yani siz yuan'ı shortlayıp ve oradan oluşturduğunuz nakitle diğer grafikleri aynı yende yaptığınız gibi fonlamanız mümkün gözükse de grafik bize şimdilik bunu söylemiyor sevgili Gözde. Özellikle Çin Merkez Bankası'nın attığı adımdan sonra yukarı yönlü değil aşağı yönlü 7'lere doğru bir dolar yuan paritesi enteresan. Daha önce 6-6,5'ları gördüğünde ekstremiteler oluşmuştu grafikte. Yukarı yönlü gidebiliyor olması gerekir ki orada carry trade imkanının orada o pozisyonu olan yatırımcılara imkanı sorgulansın. Ama şu açıdan da yuan çok önemli olacak. Doların rezerv para olma ihtimali bugünden yarına değil ama uzun vadede sorgulanmaya başlayan bir dünya var. Doların özellikle tüm merkez bankaları nezdinde ve tüm yani global ölçekteki likidite süreçlerini analiz ettiğimizde minik adımlarla o süreci şu an yaşadığını ama orta uzun vadede sorgulanacağı gerçeğini görüyoruz. Ama bu gerçek ne kadar hızlanır onu bilmiyoruz. Ama yuan işte ikinci önemli ekonominin para birimi, her ne kadar şu an kendi sorunlarıyla, problemleriyle uğraşıp genişlemeci politikayla yuanı daha az değerli kılan politikalar uygulamış olsa da önümüzdeki dönem Yuan'ı çokça konuşacağız. Sadece değer kaybı anlamına değil, değer kazanımı anlamına da Yuan'ın konuşulacağı bir dönem bizi bekliyor. O yüzden bugünden yarına değil ama orta ve uzun vadede özellikle BRICS'in kuvvetleneceği bir senaryoda Yuan'ın özellikle ticaret noktasında öne çıkacak paralardan biri olacağını unutmadan bu grafiğe de bakıyor olacağız. Yorumlamaya çalışacağız sevgili Gözde.
Merkez bankalarının kararları derken FED'den swap piyasaları ve vadeli kontratların fiyatladığına ilişkin bir faiz adımı 50 baz puanlık indirim analist ve kurum tahminlerinin üzerinde olsa da altını hareketlendiren gelişmeler 2600 dolara kadar dayandı. Hem altın diyeceğim hem de S&P 500 diyeceğim. Geçtiğimiz hafta Amerikan endeksleri de aslında bu karar sevinçle karşıladılar. Yükselişleri gördük, yeni zirveleri konuştuk. Dolayısıyla altın ve S&P 500 diyelim, neler bekliyorsunuz?
Altın hedeflediğimiz gibi 2595'in üzerine geçti ve 2620-2630'lara uzandı. Şimdi hedef çok net. 2595, 2585'ler kırılmadıkça kısa vadede, yani bir düzeltme eğilimi oluşmadıkça 2600 altına kaldıkça, yani kanalın içine geri dönüp grafikte görüldüğü gibi aşağı doğru bir eğilim göstermedikçe yukarı 2700-2800'lere doğru hareketin devamı yönünde. Hem Fed'in faiz indiriminin getirdiği o emtialara genel desteği kullanıyor altın, hem de global riskleri kullanmaya devam ediyor jeopolitik risk başlığı altında. Yani hem güvenli liman hem de emtia gömleği sebebiyle altında hareket yukarı yönlü devam ediyor. Bu döngünün yıl sonuna kadar devamı mümkün, arada düzeltmeler gelecek olsa da çünkü ana hedef özellikle 2025'te 3000-3300'lere kadar potansiyelin olması yönünde. Grafik de bize bunu net olarak gösteriyor. 1900'lerden 1050'lere olan düzeltme kalıbının üzerine siz o çanağı tamamladığınız zaman zaten 2800-3300 bandında bir yere ulaşıyorsunuz. Hangi kalıpla bakarsanız bakın teknik olarak o seviyeler potansiyel ama arada gelecek kar satışları da alım yönünde kullanılmaya devam edilecektir. Bana göre ana trend yukarı olmaya güçlü bir şekilde devam ediyor altında ama dediğim gibi 2595, 2585 kırılıyorsa 2500 hatta 2450'lere kadar bir geri çekilme, orada önemli bir Fibo seviyemiz var sevgili Gözde, ciddi bir alım fırsatı oluşturur. Ons altın tarafında bu gram altına da mutlaka yansır diyelim. S&P'ye gelince de yukarı yönlü hareket devam ediyor. Yani normal şartlarda özellikle 2 yıllık 10 yıllık tahvil getirileri O verim eğrisinin dikleşmesi bugün BlackRock'ın raporunda da okuduk. Birçok okumada da var. 2 yıllık artık 10 yıllığın altında ve bu dikleşme potansiyel bir kar anlamına geliyor. Warren Buffett bir kez daha haklı çıktı diyelim. Çünkü ciddi şekilde ABD tahvillerinde pozisyon almıştı S&P 500 endeksi içinde hisseleri satarken. Oradan kazandığı parayla yeniden hisse senedi tarafına döner mi bu rasyolarla bilmiyorum ama biz S&P 500'ün tekniğine geldiğimizde işin magazin tarafı ya da o da aslında bir realite latifesini söylüyoruz ama 2500 pardon 5650, özür dilerim, 5650 üzerinde kaldıkça hedef 5850 ve 6000'ler, 6100'ler hatta Fibo seviyemiz. Fakat 5650 altına gelirsek çok ciddi bir sınanma yerimiz var sevgili Gözde. 5400-5500'ler. Bu bölgenin kırılmaması gerekiyor ki S&P 500 endeksinde geri çekilme olmasın. Şunu da hatırlatmak isterim. Fed'in faiz indirim rotasyonuna girdiği dönemlerin analizi yapıldığında 1-2 dönem hariç çoğunlukla S&P'de önce bir yukarı ama ardından kar satışları, yani beklentiler alınır, gerçekler satılır tadında kar satışlarının etkili olduğu ve endeksin geri çekilmeler gösterdiği, rotasyonun değiştiği, yani pahalı görülen Nasdaq, Dow veya S&P dışında Russell gibi diğer endekslere, daha dar kapsamlı endekslere ya da gelişen piyasalara akımın hızlandığını gözlemliyoruz. O yüzden S&P'deki aşağı yönlü hareketler çok kırılma, crash tarzında olmadıkça aslında gelişen piyasalar için bir yukarı yönlü hareketin devamı adına bir risk oluşturmayacak. Ben orada grafiğini getirmesem de DAX'a da bakıyor olacağım. 19.000'i kıramadık. 18.000, 17.000 bandına doğru geri çekilmeler DAX'a konsantre olmamız gerektirir. Çünkü asıl hikaye gelişen piyasalar için orada oranın kırılmaması gerektiğini de seninle birlikte bu yayında bir kez daha altını çizerek hatırlatalım sevgili Gözde.
İçerisi oldukça hareketli. Dönelim mi içeriye bakalım Borsa İstanbul'a. Çünkü geçtiğimiz haftayı %2'lik pozitif performansla geçirdik. 10.000'in üzerinden kapatır mıyız, kapatmaz mıyız? 9.900'den geldi kapanış ama 10.000 puanın da seans içerisinde görüldüğünü takip etmiştik. Bankalar yine endeksi sırtlayan taraftaydı. Özellikle Perşembe gününde %3'lük artı merkezin kararının geldiği gün CDS'ler de 256'ya kadar gerilemişti. Dolayısıyla hem borsaya bakalım, dolar bazlı da konuşalım. Bir de ardından hemen bankalara ekleyelim. Çünkü oradaki hareketlilik de geçtiğimiz hafta borsayı yukarıya taşıdı. Neler söylemek gerekir?
Sevgili Gözde, tüm önemli endekslerde kritik dirençlere yakın bir şekilde yükseliş için momentum arıyoruz. Ama hala güçlü bir taze para oluşmadığı için beklediğimiz oranda yukarı yönlü hareketler güç kazanmıyor şimdilik. Normal şartlarda Fed'in faiz indiriminden itibaren gelişen para piyasalarında oluşacak risk iştahındaki artış Borsa İstanbul'a da yansıyacak. Ama bugünden yarına bir süreç değil bu, bir dönemsel bir süreç. Onun için son çeyreğin, özellikle Eylül artık yavaş yavaş tamamlanıyor. Ben Ekim, Kasım, Aralık noktasında son çeyreğin Borsa İstanbul için çok önemli olacağını, yukarı yönlü arayışlar için çok önemli olacağını düşünüyorum. Yabancı gelecekse zaten bu son çeyreği kullanacaktır. Artı Sayın Cumhurbaşkanımızın şu an Amerika'da temasları, oradaki yabancı yatırımcıyla olan görüşmelerin sonuçları, CDS'lerimizin, rezervlerimizin, Merkez Bankası politikalarının kararlılığının getirdiği hikaye, Fitch'ten gelen not artışından sonra potansiyel bir S&P'den gelebilecek bir not artışı artık Kasım gibi bir ve asıl önemli bir beklenti de potansiyel enflasyona yakınsamayla Merkez Bankası'nın her ne kadar şahin politikaları ve sıkı para politikası vurgusu devam etse de attığı diğer adımlar bunu destekliyorsa da TL sterilizasyonu noktasında yani mevduat faizlerini belli bir seviyede tutup TL'ye olan güveni güçlendirip hem kur korumalı mevduatın sterilizasyonunu hızlandırıp hem de TL varlıklara geçişi hızlandırma noktasında adımlarını koruyan Merkez Bankası'nın getirdiği kredibilitenin yanına bir de yapısal reformları ekleyebilirsek <clears throat> pardon, son çeyrekte Borsa İstanbul'un satın alabileceği hikaye çoğalıyor. Taze para, yeni para hikayeye gelir. Dolayısıyla hikaye problemimiz yok. Sadece yabancı yatırımcının artık karar mekanizmasının işleyişini bekliyoruz. Tahvil tarafında oldukça pozitifler, pozisyonlarını korumaya hatta gelmeye devam ediyorlar. Bu önemli. Ama Borsa İstanbul için bütün bu anlattıklarımızı tekniğe döndürdüğümüzde 10.000, 10.200 sevgili Gözde. Yani güvenli bölgeye geçiş. Aşağı yönlü hareketlerden kurtulmak için bu hafta ve devamında 10.000, 10.200 üzerinde fiyatlamaların başlaması çok önemli. Arada bir 10.400 hatta 10.700'ler var ama 11.200'e kadar ilk etapta hareket kabiliyeti getirir Borsa İstanbul'a. Zaten oranın kırılması teknik olarak retorik düzeltme bitti. Yeni tepeler için imkan arayışı anlamına gelir. Tüm satıcı raporlarında çoğunlukla 12.000 15.000 bandı içinde görüşler vardı yıl içerisinde. Bu görüşlerin korunması için endeksin 10.000, 10.200'ü geçip 11.200'lere kadar uzanması önemli olacak. Geçilmediği her ortamda da çok net söyleyeyim 9700, 9750'nin asla kırılmaması gerekecek. Orası çok önemli bir destek. Oranın kırılması potansiyel kar, yani kısa vadeli yukarı yönlü tepkiden oluşmuş potansiyel karın alınması ve satışların devamı anlamına gelir. O seviyeyi unutmadan takip etmekte 10.000, 10.200'ün geçilme gücünün de hacimle beraber oluşmasını beklemekte fayda var. Dolar bazlı da önemli bir seviyeye geldik. 2.90'lar yukarıda 3 ve üzeri hedef olmaya devam edecektir. 2.90 altında kaldıkça da pivot orası dolar bazlı grafiklerde görüldüğü gibi tekrar 2.70-2.80 bandından destek alacak bir dolar bazlı endeksimiz var. Normal şartlarda yabancı yatırımcı için de hani yeni açılacak pozisyonlar için çok yukarıda olmayan hani ucuzluk görece bir kavram ama buradan pozisyon açılabilecek bir grafik vaat ediyor. Hala bu yılı 3-3.20 bandı içine tamamlamak, 2025'in tamamında da 3.50 hatta 4'lere kadar uzanacak bir perspektif devam ediyor. Yatırım yapılabilir seviyeye doğru ilerledikçe Türkiye dolar bazlı grafiklerde TL bazlı dışında bu etkiyi zaten göreceğiz. Borsa İstanbul tarafında Merkez Bankası'nın da faiz indirim süreci başladığı andan itibaren borsa tarafında hareketler biraz daha farklı noktaya evrilecektir. Diyelim oradan tabii bankacılık endeksi dedin, önemli, son alınan kararlar vesaire ama bu noktadan sonra bankacılık endeksi bizim için niye önemli? İlk rotasyonda yabancının Türkiye hikayesinde ilk gelişi bankacılık endeksinden oldu ve güçlü 11.200 hareketinde bankacılık endeksi de çok güçlü bir şekilde 15.000, 16.000'lere kadar uzanmıştı. Şimdi o aşağı yönlü geri çekilmenin düzeltmesini tamamlamaya çalışıyor. Bir yandan elimde fiyatlamalara da baktığım için hani anlık bakıyorum sevgili Gözde. 14.200'ler civarındayız. Görüldüğü gibi grafikte 14.500'ler. 14.500'ler ve devamında 15.000, 15.200'ler geçilebilirse bankacılık endeksinde yukarı yönlü hareket o kanal boyunca ilerlemeye başlayacak ve kanalın hedefleri belli. Önce 16.000, 16.500'ler, devamında 17.500, 18.000'lere kadar alan var. Fakat bu alanı oluşturmak için 14.500, 15.200'ün geçilme şartı. O olmadıkça da aşağıda her geri çekilmenin maksimum 13.000, 13.500 civarında karşılanma gereği. Çünkü oranın altı hem vade uzaması hem düzeltmenin biraz daha derinleşmesi anlamına gelir. Onun için bankacılık endeksine yabancı hareketlerini de gözlemlemek adına bakıyor olacağız. İkinci önemli endeksimiz de sanayi olacak sevgili Gözde. Ne dersin?
Şimdi özellikle sanayi sektöründeki performansa da şöyle son bir dakikamız içerisinde bakmaya çalışalım Cüneyt Bey. Ardından bu bölümü sonlandıracağız.
Şöyle diyelim o zaman, ben özellikle arada sorun olur diye sana gönderme yapıyorum. Sanayi endeksinde de önemli bir bölümdeyiz. 13.500 üzerinde kalmak, devamlı da 14.000 üzerine geçmek Borsa İstanbul'da da ek destek anlamına gelecek. Geri çekilmeleri mutlaka 12.000, 12.500'ler civarında karşılanması önemli. Son olarak da holdingi de söyleyelim o zaman. Grafiğini hazırlamıştık. Yabancının geleceği önemli sektörlerden biri de holding sektörü. Orada da özellikle şu an 9.000'ler civarındayız. 9.000, 9.200'ü geçiyorsak hareketin hızlanma ihtimali aşağıda da 8.600 önemli destektir. Geçilmemesi gereken stop seviyedir sevgili Gözde.
Cüneyt Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için ve kolaylıklar diliyoruz.